Arkadaşlar olarak bizim de faydalanabileceğimiz şekilde ayarlanırsa çok mutlu oluruz.
Siz talep
Evet, iki kurs oluşturduk. Bir hafta içi akşam bir de cumartesi.
Onu Evet.
A iki başta olmak üzere B bir kursunu veren biz başka herhangi bir halk eğitim merkezi de görmedik. A bir A ikiyi zaten Beyza hocamız sağ olsun çok kaliteli bir şekilde aldığımızı düşünüyoruz. Hani, e, herhangi bir ücretli kursa gitsek veya herhangi bir özel hocadan birebir ders alsak dahi bu şekilde bir öğ-, öğrenme ortamında öğrenebileceğimizi düşünmüyorum. Bunun üzerine de B bir açılması bizim için, e, şaşırtıcı oldu. Bu, e, yüzden aslında biz belediyemizle gurur duyuyoruz. Gerçekten memnunuz, aşırı memnunuz bu KAYMEK hizmetinden dolayı. Ben aslında on iki yaşından beri KAYMEK'e gidiyorum.
Evet.
Zamanında işte, e, bunun tiyatro kursları oldu, Y K S çalışma kursları vesairesi.
Hı hı.
Yıllardır takip ediyoruz, gidiyoruz.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Yani sizler de bizi gururlandırıyorsunuz. Hocamıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Hocamıza da sizlerin adına bir ödül vereceğiz inşallah. Bizleri gururlandırdınız yani. Allah razı olsun. Rabbim sizlerin de emeklerini zayi etmesin inşallah.
KAYMEK Kurumu'nda Almanca öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Kurumumuzda Avrupa'nın üç ana dilinden biri olan Almanca dilini başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar olan kurslarımız ile A bir, A iki ve B bir kurslarımızla katılımcılarımıza eğitim vermekteyiz. Dil öğrenmenin dil bilgisinden bağımsız bir şekilde dört temel dil becerisine yönelik bir program ile katılımcılarımızla kursumuzu tamamlamaktayız. Öğrencilerimiz Almanca dilini öğrenirken TELC ve Goethe sınavlarına da kursumuz eşliğinde hazırlık yapmış oluyorlar. Bu hizmetlerinden dolayı Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'a da teşekkürlerimizi buradan sunmak istiyoruz.